Evet, Bolu Emniyet Müdürlüğümüz olarak bayram öncesi ve sonrası gerekli trafik tedbirlerini en üst seviyede almış bulunmaktayız. 24 saat içerisinde 37 trafik ekibiyle güzergahlarımızda denetimlerimiz devam edecek. Ayrıca büro personellerimiz ve diğer birimlerdeki personelle trafik tedbirlerine takviye yapılmış bulunmaktadır. Trafik yoğunluğunu yarın ve yarından sonra bekliyoruz Arife günü itibariyle. Güzergahlarımızda sürücüler denetlenirken özellikle emniyet kemeri takmaları konusunda arkadaşlarımız tarafından özellikle uyarılıyor. O yolcu otobüslerin denetimlerinde sürücülerin takograf kayıtları denetleniyor, araç kullanma süreleri. Ayrıca yolculuk halinde bulunan yol kullanıcıların otobüslerde emniyet kemeri takmaları konuları personelimiz tarafından gerekli bilgilendirmeler yapılmaktadır. Bayram süresince otoyolda ve D-100 karayolunda radarlarımız belirlenen program kapsamında kazaların yoğun olduğu bölgelerde denetimlere devam edeceklerdir.
Böyle olursa çok güzel olur. Biraz insanlar kendini ayarlar, yavaş gider. Yani polisin denetim böyle olursa güzel.
Kurallara uyuyor musunuz?
Tabii uymazsa zaten cezası var. Mecbur uyacak.
Bayramda uzun yola çıkmayı düşünüyor musunuz?
Yok, ben düşünmüyorum. Zaten uzun yoldan geliyorum. Kendi evime geliyorum.
İyi bayramlar, sağ olun.
İyi bayramlar.
Trafik nasıldı geldiğiniz güzergahta?
Trafik kalabalıklaşmaya başladı.
Nereden nereye gidiyorsunuz? Bursa. Bursa.